Ekonomilerde sürekli büyümeler mümkündür. Çünkü insanoğlunun ihtiyaçlarının sonu yoktur. Mesela bir kravatınız var. E, efendim e, ben kravat ihtiyacımı gördüm diyebiliyor musunuz? Gidiyorsunuz mağazalara, e, rengarenk kravatları görüyorsun. O, o olmadı bu olsun, bu olmadı olsun. üç dört tane kravatı birden alarak işin içine giriyorsun. Bir gömleğiniz var. Daha benim gömleğe ihtiyacım yok diyebiliyor musunuz? Yani bu tüketim, insanoğlundaki bu arzu, bu istek sonu gelmediğine göre tüketimin de sonu gelmez. E, o tüketimin sonu gelmediğine göre o halde buna cevap verecek arz kesiminin üretmesi lazım. Yani arz eden kesimin bu mamulü üretmesi lazım. Bunu üretirse devamlı surette bu büyüme olacak mı? Sürekli olur. O halde e, tüketene tüketecek gücü vermek, tüketim kabiliyetini bahşetmek, üretene de üretim kabiliyeti bahşetmek devlet iradesinin, siyasi iradenin elindedir. Bu dengeyi kurduğu zaman ekonomi sürekli olarak büyür. Hiç kimse de bunu durduramaz. O bakımdan bizim iktidarımız döneminde, tekrar ediyorum, zengin olmak kaçınılmaz olacak. Yani adamın zengin olması onun boynunun borcu olacak. Ne yaparsa yapsın e, mutlaka büyümek mecburiyetinde kalacak zengin olmak. Fakirliğe veda diyeceğiz inşallah.